Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasaba Doktoru dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları en muhteşem görüntüleri, en son ve yepyeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.